Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, yorumları okudum. Hiç kimse iki nokta altı oyna dememiş. Ben de sizi kırmamak için iki nokta altı oynayacağım. Başlayalım. Allah. Zikemhu gelmiş arkadaşlar karşımıza. Hemen domuz binicisi golem, bak en sevdiğim ana kule deaktivitasyonu, mastürbasyonu yapalım. Yani. Bir tane silahşör bırakalım şöyle. O zaten onu yer. Orospu neyse. Hmm, arkadaşlar bakın, silahşör bir canla yaşıyor olsa bile onu koruyun. Domuz atsam daha iyi olurdu aslında da. Aha, Tesla'sını çıkarttı. Şimdi bir tane top dikelim. İksiri de on iksiri de beklemeye gerek yok. Zaten Tesla'sı lavuğun dönmedi. Tamam. Şimdi ne atacağım? Bir risk alıp tomruk atalım mı? Hmm. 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 Arkadaşlar, rakibimizin babasıyla arası iyi sanırım. X Y oynuyor. Senin Tesla'nın da yok ama şu an X Y'in de yok. Doğru mu saydım? Yok, Tesla'sı dönmüş olabilir. Evet. Abi çok kötü oynuyor bu çocuk ama ya. Şöyle bir tomruk mu bıraksak ya? Tomruk bırakalım ya. Deste dönsün. X Y mi geliyor? İskeletleri de bölelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O X'e atmadan biz saldıralım. Çok agresif olur ya. Şöyle bir silahşör atsam. Sen iskeletlerle korusam. Neyse. Abi niye okçular yemin etmiş sanki ya vurmaya silahşörü. Domuz atalım. Hop. Oho. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir alev topu atalım. Neyse. Sana iskeletler yeter.
Arkadaşlar şöyle bir top dikeceğim şimdi Tesla'yı vurmak için. Evrimli top. Güzel oturdu. Bir de tomruk. Hadi yakalar mıyız artık? Yok abi yakalayamıyoruz ki. Aha, tövbe yarabbim. Alev topu atacak şimdi silahları. Hop donduralım. Çoğalın lan. Oğlum niye çoğalmıyorsunuz ya? Geçen videoda da böyle olmuştu. Neyse. Hep beraber. Ya çok uzadı gençler maç ya. Hadi alev topu. Abi çocuk çok kötü oynuyor. İskelet at. Bir şey at. Kazandık zaten. Ya kudur. Kalp atma bana. Arkadaşlar alev topu döndürüp maçı bitirelim. Fazla uzatmaya gerek yok. Zaten domuz binicisi bitirdi oyunu. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, yedi abone olmuşuz bu arada. Hiç beklemiyordum. on aboneye özel iki nokta altı oynarım belki. Kendinize iyi bakın.